Herkese merhaba. Bu çipil çipil tavukların başına neler gele neler. Şaka şaka. Bunlar tamamen organik tavuklarımız, sadece yumurta için. Biz çarşıdan büyükçe tavuklarımızı aldık. Güzelce abaza acıkasını böyle her yerine masaj yapa yapa böyle sürüyoruz ki bu acıkayla birkaç saat tavuklarımız dinlensin. Ondan sonraki lezzeti size anlatamam. Bunu bu tarif için değilse de mutlaka tavuğunuzu bir kere bu abaza acıkasıyla deneyin derim. Güzelce biz kalabalık olduğumuz için 4 tane vardı. 4 tanesini de acıkaladım. Şimdi her şey hazır. Ateşi yakmaya başlayabiliriz. Tabii ki kaslı kuvvetli kollarımla odunları taşıyoruz. Vallahi de kendim yaptım, billahi de kendim yaptım. Önce düzleştirdim. Etrafına güzelce odunları yerleştirdim. Tenekeler şu an boşta. Çünkü yeni yağ tenekesi olduğu için onların da biraz yanması gerekiyor. Tutuşturmak için kırpıntıları da içine attık. Tavukçuklarda yemek verdiğimizi sanıp da koşa koşa nasıl geliyorlar bir bilseniz. Bilseler ki kardeşlerini yakacağım. Aramızda kalsın. Söylemeyin sakın. Neyse, biz ateşimizi tutuşturalım efendim. Güzel bir köz elde etmemiz gerekiyor. Harlı ateşte yapan da var ama finalde tavuklar simsiyah çıkıyor, aramızda kalsın. Onu çok kontrollü yakmanız gerekiyor. Daha zor inanın ki. Onun yerine gür böyle bolca varsa imkanınız köz elde ettiğiniz zaman finalde göreceğiniz gibi çok daha güzel oluyor. Ben bir de garanti olsun diye yağlı kağıda güzelce sarıyorum. Tutsun diye de folyo ile sarıyorum. O yüzden sanmayın ki sadece direkt folyoya sardım. Hayır, yağlı kağıdı önceden sarmıştım. Bu şekilde hazırlamanız hem içini daha güzel pişmesine yardımcı oluyor, hem de olası bir ihtimale karşı yanmasını da engelliyor. Yanda da biber, domates, soğan, onları da közledim. Tenekelerimiz hazır, kenara alıyoruz.
Közü ateşimiz de hazır. Hepsini üstüne yerleştirdim. Çıtır çıtır kızarıyorlar. Bu şekilde bir düzenek hazırladım. Demirleri toprağa gömdükten sonra tavuğumuzu üzerine sapladık ve sırayla hepsini aynı işlemi yapıp tenekeye kafalarına geçirdik efendim. Gördüğünüz gibi közümüz bol. Etrafını hava almayacak şekilde közlerle kapattım. En son finalde o harlı ateşi yapacağız. Bu arada soğanlarımız mis gibi oldu. Harlı ateşi yapıyorum ki dışı da güzelce kızarsın diye. İlk başta yaparsanız önce dışı kızarıyor, içi çiğ kalıyor. O yüzden ilk közle güzelce etrafını sardıktan sonra içi pişiyor. Şu an verdiğim harla da dışı güzelce kızardı. Açalım bakalım neler olmuş. Ve kader anı. Yanmadı, o kağıttı. Ve gördüğünüz gibi isterseniz daha da bırakabilirsiniz. Biz bu tavuklar için, boyutu için söylüyorum, biraz büyükçeydi. 1 saat rahatlıkla piştiler. Dördüncüyü de gördüğünüz gibi açıyoruz. Ve gördüğünüz üzere tavuklarımız kemiklerinden fıt diye ayrılıyor. Bence mutlaka denemelisiniz. Başka hiçbir şey yok. Sadece acıka sürdüm ve kontrollü ateşle geldiği sonuç. Mutlaka közle çalışın. Finalde harlı ateşi verin. O zaman farkını göreceksiniz. Yanmamış tavuklarınız olacak. Bana da dua edeceksiniz. Herkese afiyet olsun. Deneyin. Mutlaka. Gerçekten.